Sen kimsin birader? Ne oluyor lan? Oğlum bu sokakta... Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu internette görmüştüm. Allah belamı versin. Ben bunu internet...
Кто такая сербская леди? Это женщина, которая выходит ночью.
Sonunda geldim ya. Sonunda geldim ya. Ha bak Yasin orada bekliyor. Yasin orada bekliyor. Burası da Maltepe sahil diye geçiyor arkadaşlar. İstanbul'da. Hava vallahi soğukmuş ama ya. Hava vallahi soğukmuş ya. Yasin selamünaleyküm. Vay, ne yapıyorsun kankam?
Aleykümselam bro. İyi, hoş geldin, ne yapıyorsun?
İyi ya. Manzara çok iyiymiş lan.
Evet, o yüzden ya sabahtan beri buradayım, oturdum.
Beni de o yüzden mi çağırdın buraya?
Ya otur mis gibi takılalım. Bir de çekirdek kola almamız lazım ama.
Burada sanmıyorum ya.
Arabayla geldin değil mi?
Arabayla geldim aynen. Arabayla geldim.
Alırız ya abi aslında, çekirdek kolamız döner ya.
Gel şuraya oturalım bir yere lan.
Yani oturalım şuraya.
Burası neymiş birader böyle?
Şurada deniz sıkıntı.
Çok derin mi ya? Girsek mi ya? Onun bir şey diyeceğim.
Deniz rahat ol.
Ben hala eski Yiğit Alp Cavdar olarak devam ediyorum ve her şeye hazırım. Sıkıntı yok. Ama çok korkuyorum ya. <laughs>
Bu mu korkmuş halim? Allah zeval vermesin.
Senin de işin bitecek. Senin de yakında, çok yakında senin de işin biteceğini düşünüyorum.
Beni böyle şeylere bulaştırma. Benim anam var, babam var, işim var, gücüm var, çoluğum çocuğum var evde, sen beni... <laughs> Ne gülüyorsun oğlum ben dalga mı geçiyorum? Ya seni böyle bir manzaraya çağırıyorum, böyle bir şeye çağırıyorum.
Ya ben seni niye çağırdım buraya? Ben çağırdım seni buraya.
Tamam ne güzel işte, keyfini çıkartalım.
Allah Allah.
Sen geliyorsun hala bana kelime yapıyorsun, şuranın keyfini bizi haram ediyorsun ya.
Aram helal olsun sana.
Şu Ramazan...
Ramazanın da mübarek olsun.
Allah razı olsun da şu Ramazan ayında yaptığın terbiyesizliğe bak.
Yani gidebilirim yani birazdan.
Yok gitme ya. Hani beni çağırıyor, ne diyorsun, buraya getirtiyorsun, sonra gideceğim diyorsun ya.
Sen deniz kızı var dedin. Nerede oğlum?
Az önce gördüm de.
Boş boş konuş. Nerede harbiden?
Yo, senin deniz kızı değil bu, farklı bir deniz kızı.
Benim deniz kızım diye bir şey yok zaten oğlum artık.
Bu hani başım belaya girebilir yani.
Çok da umurumda. Göster.
Hah.
<laughs> Çok mu komik?
Evet.
Çok mu komik kanka?
Ha, ne yapıyorsun kanka böyle hareketler?
Ben buraya muhabbetlere geldim.
Lan başımda. Çocuk musun sen? Ne hareketler böyle el kol şakası yapıyorsun? Tepeye dönüştün iyice ha.
Tamam tamam, sakin ol. Ben buraya senin yardımına geldim yani.
Ama ben artık yardım edemem kardeşim. Sana Allah yardım etsin.
Gerek yok ya arkadaşlar. Vallahi Yasin de çok değişmiş arkadaşlar. Uslanmaz Yasin çok değişmiş arkadaşlar.
Aynen kardeşim, aynen.
Vallahi.
Hadi Allah'a emanet ol.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Lan sen.
Ya kanka. Sana diyorum ki bana yardım et moruk. Peşimdeler diyorum. Sen hala.
Oğlum bize değil peşine takacaksın. Bizi de itti köpekle uğraştırıyor.
Ben kimseyle kimseyi uğraştırmam kardeşim. Sen bana yardımcı.
Amca insanlara zarar veriyorsun. Sen ne anlatıyorsun kardeşim? Hala geliyorsun deniz manzarası diyorsun ya.
Görüşürüz.
Ne anlatıyorsun?
Görüşürüz. Kimse beni anlamıyor. Görüşürüz.
Her zamanki gibi yine benzinim bitti evet arkadaşlar. Kaldım burada salak gibi. Böyle bir yerdeyim. Bu nasıl bir yer ben de bilmiyorum. Ve telefonum da çekmiyor. Konuma bakacağım, bakamıyorum, kafayı yiyeceğim yani. İneyim aşağıya. Arabanız var, derdiniz var. Vallahi billahi burası nasıl bir yer oğlum? Selamünaleyküm. İçeride sanki Yüzüklerin Efendisi'ndeki şeyler yaşıyor gibi hissediyorum arkadaşlar da buradan gitsem iyi olacak gibi ya. Vallahi gitsem iyi olacak gibi ya. Böyle ilerleyeceğim, gideceğim de burası nereye gidiyor bilmiyorum arkadaşlar. Benzinim de çok az kaldı. Beni götüreceği yer en fazla 4 kilometre falan yani, öyle söyleyeyim. Yani BMW almayın, çok yakıyor vallahi. Bak burada, buranın içine mi girsem lan bugün, ne yapsam, gece aksiyon mu yapsam kendime? Kaybolduk yani gece gece yine. Bildiğiniz gibi her şey. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Ben düzgün bir uyku uyuyamıyorum artık yani. Surların arasında kaldık, iyi mi ya? Vallahi. Sabahtan beri yürüyorum. Sabahtan beri yürüyorum arkadaş. Ben anlamadım ki ya. Yok arkadaşlar bakın. Burası neresi bilmiyorum ama buraya giresim geldi benim yani. Sabahtan beri yürüyorum yani. Burada bir tane sur var. Burası nereye çıkıyor lan? Bir çıkalım bakalım. Burada da bir tane cami var. İnsanlar videoyu izlemesin. Başıma büyük ihtimal bir şey gelecek yani bugün. Öyle gözüküyor gençler. Oğlum oha, manzaraya bak lan. Manzaraya bakın arkadaşlar. Yani ben buradan eve nasıl gideceğim bilmiyorum. Tek başıma geldim buraya da o ne lan? Şurada bir tane ev var baksana. Oğlum az önce şu camdan biri bana bakıyordu lan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada çıkmaz yol bu arada. Gidemiyorum buradan. Salak gibi gidemiyorum ya. Kimden o? Selamünaleyküm. Abi kimse var mı? Reis kimse var mı reis? Yok, kimse yok. Arabanın çok az benzini kaldı. Gittiği yere kadar gideceğiz. Sonra ne olacak bilmiyorum yani. Vallahi kayboldum. Selamünaleyküm. Kardeşim ben kayboldum da. Buradan düz gidersem nereye gidebilirim?
Sen ne tarafa gideceksin abi?
Ben karşıya geçeceğim.
Karşı?
Aynen, Anadolu yakasına geçeceğim.
Şuradan abi aşağı dön.
Tamam, sağ olasın. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Oğlum ben kayboldum arkadaşlar. Gerçekten kayboldum ya.
Ramazan davulcusu harbi Ramazan da geldi bitiyor hatta şey oluyor şimdi. Ramazan bitti, Ramazan bayramı geliyor galiba. Ben de bu videoyu büyük ihtimal bayramda atacağım. Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Bu videoyu bayramda izliyorsunuz. Burada bir yerde benzinlik varmış. Sabahtan beri orayı arıyorum. Gideceğim benzin alacağım. Aga, yapacak hiçbir şey yok ya. Ama nerede bilmiyorum arkadaşlar. Oğlum burası nasıl bir yer lan? Anadolu Lisesi mi? Bu nasıl Anadolu Lisesi Allah aşkına? Burası bayağı oğlum. Nereden gideceğim? Buradan gideyim. O kim lan? Oğlum orada biri var lan. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum orada... Aga ben gidemem oradan, Allah çarpsın gidemem ya. Nasıl gideceğim ya? Üf, neyse selam sabah vermezsek bir şey olmaz. Sen kimsin birader? Ne oluyor lan? Sokakta dans eden kadın değil mi bu arkadaşlar? Oğlum bu sokakta... Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu internette görmüştüm. Allah belamı versin.
Кто такая сербская леди? Это женщина, которая выходит ночью.
Gitsem mi yanına, ne yapsam bilmiyorum ki. Sen korkunç bir yer oğlum burası ya. Oğlum bu nasıl muhabbet lan? Bu nasıl muhabbet lan? Reis beni benzinliğe kadar götürün Allah aşkına ya. Bu nasıl muhabbet lan? Bak orada hala, orada hala. Ben oraya girmem bir daha. Sokakta da gece sokakta dans eden kadın bu büyük ihtimalle. Ki bu yani oğlum. O nasıl bir danstı lan? Garipti vallahi billahi ya. Benim buradan gitmem lazım. Arabalar geçiyor falan filan. Arabayı çalıştıramıyorum. Benzin yok. Arabayı çalıştıramıyorum ya. Arabayı çalıştıramıyorum ya. O kız hala orada mı? Nerede lan? Oğlum oradaydı. Allah Allah. Böyle bir şey olamaz ya. Umarım çalışır yani ya. Saate baksana. Saat 3:26 olmuş ya. Hala böyle şeylerle uğraşıyoruz. Uyumak istiyorum artık. Tam çıktık gidiyoruz derken arabam bozuldu ya. Arkasından ses geliyor. Ne oluyor anlamadım yani. Bir flash tutacağım. Buradan ses gelip duruyor arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim ya. Ne oğlum bu? Ya. Bu nasıl bir gece oğlum? Bu nasıl bir gece oğlum ya? Bu nasıl bir gece oğlum ya?
Harbi çok sıkıldım ya. Yemin ederim çok sıkıldım ya. Bir şeyden kaçayım derken bir şeye yakalanıyorum. Bu çok kötü bir muhabbet benim için arkadaşlar. Harbi çok kötü bir muhabbet benim için yani. Yapacağım işe sokayım gerçekten. Muhabbet ne? Aga yapmayın bana bunu, yapmayın ya. Yapmayın aga ya. Kimse yardım da etmiyor ki. Bir tane abi geldi durdu sandım, o da gitti ya. Kimse yardım da etmez ki. Lan oğlum benim bu gece yaşadığım şeyler hiç normal değil arkadaşlar. Benim bu gece yaşadığım şeyler hiç normal değil. Allah belamı versin ya. Tam arabayı çalıştırdım derken, tam herkesten kaçtım derken yine başıma böyle bir şeyler geldi moruk, ben anlamıyorum ya. Ne oldu bize ya? Ne oldu bize ya? Baksana. Burada kaldım moruk. Burada kaldım. Arabalar geçiyor. Kimse yardım etmiyor. YouTuber olduğumu bilseler. Bak YouTuber olduğumu bilseler gelir yardım ederler de YouTuber olduğumu da kimse bilmiyor. Nereden bilsin oğlum? Kaldık yolda arkadaşlar. Kaldık vallahi yolda arkadaşlar yani baksana. Bu nasıl bir muhabbet ya? Harbi bir arıza var, bir sıkıntı var belli yani. Belli yani. Kimse de yok. Tek başımayım vallahi. Tek başımayım ve bu durum harbi çok can sıkıcı arkadaşlar. Harbi can sıkıcı ya. Ne olacaksa olsun ya. Gidiyorum arkadaşlar. Allah'ın izniyle eve gideceğim ve uyuyacağım artık. Gerçekten çok yoruldum. O sokakta yürüyen, sokakta dans eden kız ne alakaydı yani? Ben onu anlamadım arkadaşlar. Sokakta dans eden kız ne alakaydı oğlum? Bu gece ben niye öyle bir şey gördüm lan? Kendime soruyorum ama cevap da veremiyorum. Vallahi cevap da veremiyorum ya. Bu araba yolda kalmaz inşallah. Benim tek ümidim bu yani Allah'tan. Başka hiçbir şey değil şu an. Yani bütün olay şuymuş yani. Bütün olay göster. Lan oğlum kaza yapacağız şimdi ya. Bütün olay buymuş yani. Arkadaşlar tekerleğin içinden koptu bu. Bunun yüzünden yani. Şey olmasa ne güzel gidecekti. Bunu da çektim kopardım ya. Vallahi billahi. Çektim kopardım. Şu anda bir problem yok. Ama benzinim yok ya. Benzinim yok ya. Bugün gördüğüm hiçbir şeyi unutmayacağım. O dans eden kadını, yolda kaldığım anları, o kaybolduğum yolları falan hiçbir şeyi unutmayacağım. Siz de bunun şerefine bari bir like atın ya. Bir like atın ya. Yorulduk ya bugün, çok yorulduk. Vallahi billahi ya. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.